Zeyno? Senin ne işin var burada?
Artık ben de sizinle beraber yaşayacağım.
Nasıl yani? Annene tuzak mı kurdun?
Tuzak kurdum demeyelim de mecbur bıraktım.
Yazık kadına. Aklı sende kalmıştır.
O öyle bir kadın değil, merak etme. Annem kendinden başka kimseyi sevmez. Ha, bencildir o. Herkes onunla ilgilensin, herkes onu sevsin. Öyle bir kadındır. Öyle değil mi Cemre?
O kadar iyi tanımıyorum ama hiçbir anne çocuğunun kötülüğünü istemez Zeyno.
Ya evde bana yemek yapmıyordu. Aç kalıyordum. Bu da kötülük değil mi?
Zeyno iki tane yumurta kırarsın, bir gün makarna yaparsın. Ya kadın da aç kalmış, yazık.
Siz o kadar apayrı kafalardasınız ki. Yani ben size ne anlatsam anlamayacaksınız.
Ya neyini anlamayalım kızım? İnsan annesinin ocağını bırakıp buraya gelir mi ya? Bizim annemiz olsa kızım dese yemin ediyorum ben o anneyi sırtımda taşırım. Sen niye böyle bir şey yaptın ya? Aptal mısın anlamadım.
Kızlar bahçeye mezar taşı koymuşlar. Adam mı gömdüler acaba?
Hadi bakalım.
E hadi biz de gidelim.
Otur Zeyno. Önce sana bir dolap bulalım. Hadi gel.
Serkan Özgün mü?
Hayır. Hayır Serkan! Serkan! Ya, biri şaka yapıyordur. Ya Eylül şaka yapıyordur. Bak ağlama, ne olur ağlama ya. Songül buraya bir açıklama yap.
Ya ne yapayım? Serkan'ı arayalım. Telefonu nerede Eylül?
Alo.
Alo Serkan, iyi misin? Neredesin?
İyiyim Songül, evdeyim. Ne oldu?
Eylül. Ya korkmayın, iyiymiş, evdeymiş.
Eylül mü o ağlayan? Ya Songül cevap versene, ne oluyor? Bir şey mi oldu Eylül'e?
Allah Allah. Oğlum ne bu panik?
Ya ne bileyim anne, ben de anlamadım. Songül, siz niye böyle paniksiniz? Bir şey söyle. Eylül'ü versene sen bana.
Serkan! Serkan iyi misin?
İyiyim canım. Tamam, sakin ol.
Serkan buraya bir mezar taşı koymuşlar, üstünde adını yazıyor.
Mezar taşı mı?
Ne mezar taşı kızım? Sen rüyanda mı gördün, delirdin mi?
Ya anne ne yapıyorsun ya şu? Alo. Eylül. Ben iyiyim tamam mı? Evdeyim, merak etme sen.
Serkan o yaptı. Kemal koydu buraya. Yurdun bahçesine koymuş hem de. Sırf beni korkutmak için yaptı. Serkan sana bir şey oldu diye çok korktum. Sakın evden çıkma, tamam mı? Ne olur Serkan evde kal, hiçbir yere ayrılma.
Tamam Eylül. Evdeyim ben, hiçbir şeyim yok tamam mı? Ağlama lütfen.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Tamam, tamam. Ben yarım saate kadar oradayım.
Feride Hanım.
Kızlar ne oluyor?
Ya Serkan öldü diye göstermişler, mezar taşı koymuşlar.
Kader tane tane anlat. Serkan kim? Sizin okuldaki çocuk mu?
Ya bu Eylül'ün sevgilisi Serkan yok mu o?
Hani buraya gelmişti, ilan aşk etmişti falan.
Evet anladım. E bu ne?
Ya Kemal pisliği var ya. O getirmiş ya Feride Hanım. Bugün Eylül de aramış, sana sürprizlerim var falan demiş. Bu nasıl bir sapıklık ya?
Eylül. Eylül canım korkma. Şş, Eylül. Eylül. Demek sürpriz yapmış ha? Demek sürpriz yapmış. Şimdi gösteririz biz ona sürprizin ne olduğunu. Aşağılık herif. Korkma Eylül.
Eylül. Gel.
Ya anne duydun işte. Mezar taşı bulmuşlar, üstünde adım yazıyormuş.
Allah'ım. Allah'ım biz nasıl bir belaya bulaştık. Ay Allah'ım delireceğim. Ya Mesude!
Mesude!
Ay, yine ne oldu?
Nerede senin o pislik kocan?
Yine ne istiyorsun kocamdan Nazan Hanım?
O Allah'ın cezası oğlumun adına mezar taşı yaptırıp okulun ortasına dikmiş.
Ne?
Bak.
Anne.
Bırak Serkan, bırak. Senin kızın yurdunun oraya koymuş. Üstüne de Serkan'ın adını yazmış. Ne yapacak? Ha? Ne yapacak? Benim oğlumu mu öldürecek?
Katil mi benim kocam be?
Senin kocandan her şey beklenir.
Her şeyi de Kemal'den biliyorsunuz. Belki çocuğun son zamanlarda gizli bir düşmanı vardır. Öyle bir durum var mı oğlum?
Yok.
İyi düşün.
Yok diyor çocuk, anlamıyor musun? Yok. O kocana söyle, eğer benim aileme ilişirse onu parça parça ederim.